Aa çocuklar şuraya bakın. Kazımcan'la Hulk gelmiş.
Evet Kerem komiser, görmemek mümkün değil. Şunlara baksana, dev gibiler zaten.
Evet ya, çok büyükler. Biz yanlarında karınca gibi kalıyoruz. Keşke biz de büyük olsaydık.
Ne yani, bizim gibi mi olmak istiyorsunuz? İstiyorsanız siz de olabilirsiniz.
Ne? Olabilir miyiz? Nasıl yani?
Bebek polis, Kazımcan seninle dalga geçiyor. Sen de hemen inanıyorsun.
Hayır Kerem komiser, dalga geçmiyor. Doğru söylüyor. Siz de olabilirsiniz.
Ulan sinirlendirmeyin beni, dalga geçmiyorum. Bizim gibi olmak çok kolay ya, çok kolay.
Hı, Kerem komiser, bunlar dalga geçmiyor. Gerçekten olabilirmişiz ama nasıl olacağız ki?
Evet ya, nasıl olacağız ya, nasıl? Ben de olmak istiyorum.
Hı? Allah Allah ya, vallahi ben de anlamadım. Kazımcan Hulk bu nasıl olacak? Biz de olmak istiyoruz.
Gerçekten olmak istiyorsanız Aref'i bulacaksınız.
Aynen öyle. Bunu Aref yapar. Biz o yaptı.
Vay canına çocuklar, bunu Aref yapıyormuş.
Kerem komiser, o zaman ne duruyoruz? Biz de gidelim, biz de yaptıralım.
Arda doğru söylüyor. Biz de Kazımcan'la Hulk gibi oluruz. Evet babacığım, noyu noyu, biz de gidelim. Hulk gibi olmak istiyorum. Çok güzel olacak.
Ben de eskiden insandım ve ondan sonra Hulk'a dönüştüm.
Kerem komiser, eğer istiyorsan seni götürebilirim. Ve siz de süper kahraman olursunuz.
Ne? Gerçekten mi? Götürür müsünüz?
Evet, sizi Aref'e götürebiliriz.
Aa gerçekten mi? Tamam o zaman götürün bizi.
Tamam o zaman gidiyoruz. Beni takip edin.
Vay canına arkadaşlar, gidiyoruz gerçekten.
Oley be oley, süper kahraman olacağız. Evet kardeşim, kimse bize dokunamayacak. Çok güçlü olacağız.
Tamamdır, işte geldik. Burası Aref'in evi. Onu çağırabiliriz.
Aa çocuklar geldik gerçekten. Şuraya bakın. İşte bu Aref olmalı. Gerçekten büyücü bu.
Aynen öyle. Aref bu. Kapıyı çalarsanız dışarı çıkar.
Tamam der, zili çalacağım. Hoppala, işte zile bastım bile, çıkar umarım.
Allah Allah kardeşim, acaba çıkacak mı?
He? Ne oluyor ne oluyor? Zile kim bastı? Acaba kim geldi?
Vay canına arkadaşlar, gözlerim inanamıyorum. Şuna bakın ya, şuna bakın, sapsarı şeyler çıkıyor.
Evet Arda ya, bu Aref gerçekten büyücü.
Ulan ya beni sabahın köründe niye rahatsız ettiniz?
Aref kardeşim, bak kimi getirdik. Kerem komiser seni görmek istedi.
Ne? Kerem komiser mi? O mu gelmek istedi?
Evet, evet Aref, özel güçler istiyormuş. Bizim gibi süper kahraman olmak istiyorlar.
Evet Aref, biz de süper kahraman yap. Biz de istiyoruz.
Evet ya, Kazım gibi Hulk gibi olmak istiyoruz.
Çok güçlü olacağız ya, çok güçlü.
Evet Aref abi, ne olur ne olur biz de kocaman dev gibi yap.
Hmm, acaba yapsam mı? Düşüneyim bakalım. Tamam ya tamam, yapacağım sizi.
Oley be oley, süper kahraman olacağız. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs, oley.
Evet çocuklar, ben de çok merak ediyorum. Acaba nasıl olacağız? Çok güçlü olacağız.
Evet Arif abi, hadi başlayalım. Yap bizi.
Tamamdır çocuklar, işte başlıyoruz. Okus pokus, al bakalım. İşte bu kadar, yaptım bile.
Hem vay canına kardeşim, şuna bakın. Gerçekten Süpermen oldum.
Ama kardeşim dev gibi oymadın.
Doğru, onu unuttuk. Okus pokus.
He, vay canına arkadaşlar, ne oldu bana?
Oha Arda, seni dev gibi yaptık. Kocaman oldun. Gözlerime inanamıyorum, dev gibisin.
Ulan bu da ne böyle? Benden bile büyük oldu. Harbiden dev gibi oldu. Kıskanmaya başladım.
Vallahi ben kıskanmıyorum. Benim çok iyi kaslarım var. Boyum uzun olmasa da olur.
Ne bakayım, vay canına, gerçekten dev olmuşum.
Aref kardeşim, Arda'nın şimdi özel güçleri mi var?
Evet ya, nasıl güçlü vay.
Ona özel güçler verdim. Hem uçabilir hem de bir yerleri patlatabilir.
Oha Arda, hadi uçmayı dene.
Evet Arda, uç da görelim bakalım, çok merak ettim. Tamam kardeşim, uçmayı deneyeceğim. Hop hoppala, vay canına kardeşim, uçabiliyorum. Bana bakın ya, bana bakın, uçuyorum gerçekten. Oley be oley. Hem dev gibiyim hem de uçabiliyorum, harika oldum. Bütün şehir küçücük kaldı, herkesi görebiliyorum.
Vay canına, gerçekten çok güçlü oldu. Hem dev gibi hem de uçuyor.
Ulan Hulk, dedim sana artık bizden de güçlü bu velet. Ben bunu kıskanmaya başladım.
Vay canına Aref, sana helal olsun. Çok güçlü yaptın onu.
Arif abi ne olur ne olur beni de yap. Ben de istiyorum. Ben de olacağım.
Tamamdır, işte yapıyorum. Okus pokus.
Oha Rüzgar, işte seni de yaptı.
Vay canına be, beni de yapmış. Ben de dev gibi oldum.
Rüzgar kardeşim, hadi bir şeyler yap. Özel güçlerini göster.
Evet ya, sen ne bekliyorsun? Hadi bir şeyler yap bakalım. Bakalım ne yapıyorsun?
Aynen öyle, yap bakalım. Ben de merak ettim. Umarım çok iyi şeyler yapmazsın. Daha çok kıskanırım.
Bakın arkadaşlar, şimdi ne yapacağım? Hop hoppala, alın bakalım. Görüyor musunuz?
Ha, olamaz. Bu da neydi?
Oha Rüzgar, gözlerime inanamıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Evet kardeşim, bu da ne böyle?
O da bir şeymiş. Şimdi bana bakın. Hop hoppala, işte kasırga yolladım.
Oha ya, bunlar ne yapıyor? Bunlar bizde geçti. Özel güçleri var bunların. Çok tehlikeliler.
Ulan dedim sana, bunlar çok güçlü olacak.
Ulan Arda, ben daha iyisini yapacağım. Hı, al sana.
Hı, vay canına be, bu da neydi? Bu da güzel ama şimdi beni izle. Bak şimdi torun çekicini çağıracağım. Hı, al bakalım. İşte bu kadar, çağırdım bile.
Gözlerime inanamıyorum. Bunlar ne yapıyor?
Oha ya, gerçekten büyücü oydular.
Aynen öyle. Arda ve Rüzgar süper kahraman oldu.
Arif abi ben de oyacağım ya, ben de oyacağım. Beni de yapay mısın? Arif abi beni de süper kahraman yap. Ben de istiyorum.
Evet ya, Arda ve Rüzgar harika şeyler yapıyor. Biz de yapmak istiyoruz.
Tamam tamam ya, işte siz de yapacağım. Süper kahraman olacaksınız.
Evet Kerem komiser, hadi bakalım siz de olun.
Evet Kerem komiser, hadi bakalım siz de olun da güçlerinizi gösterin.
Ulan Aref, herkese özel güç veriyorsun. Biz ezik kaldık. Herkes bizden güçlü olacak. Özel güçleri var. Ulan gel bakayım. Hı, bakayım şöyle. Olamaz, gerçekten büyük olmuşsun.
Evet Kazım, senden çok daha büyüğüm. İşte bu şehrin en büyük devi benim ya benim.
Of ya, biraz susun da Aref bize güç versin. Biz daha süper kahraman olmadık.
Merak etme Kerem komiser, ikinizi birden yapacağım. Alın bakalım. Tamamdır, işte bu iş bu kadar. Siz de oldunuz.
Aa, gerçekten garip hissediyorum. Galiba biz de olduk.
Evet evet ya, bize baksana babacığım, oyduk galiba.
Evet ya, kendimi çok güçlü hissediyorum. Kesin olmuşuzdur. İşte şimdi süper güçlerimi kullanacağım. Çok güzel olacak.
Allah Allah ya, acaba hangi özel güçleri var? Gerçekten merak ettim. Arkadaşlar duyun duyun, ilk ben kullanacağım.
Tamam bebek polis, seni bekliyorum. Kullan bakalım. Bakalım ne yapacaksın?
Bakın bakın arkadaşlar, şimdi ne yapacağım? Hı.
Hı.
Oha ya oha, bebek polis ne yaptı öyle, gördünüz mü?
Evet Arda, gördük ya gördük. Her yer sallandı yani, çok kötü oldu.
Aynen öyle. Salıncak gibi sallandı her yer. Çok kötü oldu. Vallahi korktum yani.
Evet kardeşim, bizi çok şaşırttın.
Aynen öyle, gözlerim açık kaldı. Çok tuhaf şeyler yaptı.
Tamam o zaman, şimdi de ben yapacağım. Beni iyi izleyin. Hop hoppala, alın bakalım, görüyor musunuz? İşte her yere buz fırlatıyorum.
Oha babacığım, helal olsun. Bu çok tuhaftı, çok güzeldi.
Oha ya oha, şuraya bakın, buz fırlattı.
Hadi bakalım Kerem abi, başka şeyler de yap.
Tamamdır, madem istiyorsunuz bir şey daha yapacağım. Biraz ateş atayım şöyle, görüyor musunuz?
İstediğim her yere atabilirim.
Ateş atmak çok havalı ya, çok havalı.
Evet Kerem komiser, izlemesi çok zevkli. Hadi hadi bir şeyler daha yap.
Tamam o zaman, madem bu kadar çok istiyorsunuz yapacağım bakalım. Bakın bakın, şimdi şuraya iyi bakın.
Bakıyoruz Kerem komiser, ne olacak ki?
İşte şimdi görürsünüz, alın.
Oha ya oha, o da neydi?
Kocaman bomba düştü hem de gökyüzünden.
Oha çüş babacım, her yer yanıyor.
Evet Kerem abi, sen öyle ne yaptın ya, ne yaptın?
Gökyüzünden bomba düşürdüm.
Tamam ya tamam, artık büyücü oldunuz işte, beni de rahat bırakın.
Evet çocuklar, hepimiz Süpermen olduk. Artık evlere gidebiliriz.